Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan hazırladım. Bu sefer bekarlar için sadece bu video. Eğer bekar değilseniz tabii izlemek isterseniz yine izleyin ama ben bekarlar için, çünkü çok fazla yorumlarda gelmişti. Abla platonikler için, bekarlar için, evliler için ayrı ayrı bakar mısınız diye. Ben fırsat buldukça onları da değerlendireyim. Şimdi bekarlar için iki tane fincan kapattım. Bu tamamen sizin enerjinizle alakalı. Hani nasıl birini çok düşünüp karşınızda bir anda görüyorsunuz ya. İşte belki de şu an bir bekarsınız ve gelecekte ne olacak diye düşündüğünüz bir kafanızda soru işareti var ya da biriyle ilgili bir şey var. Belki de onunla ilgili bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Şimdi ben iki fincana da sırayla bakacağım. Herkesin baktığı gibi bakalım şansınıza seçtiğiniz fincanda neler çıkacak. Buna 1 numara diyelim. Buna da 2 numara diyelim. Sırayla ikisine bakacağım. Bu tarzda yüzlerce fincan, yüzlerce videom var. Onlardan bir tanesini de kanalıma girip izleyebilirsiniz. Herhangi bir şey için niyet edebilirsiniz. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ve gerçekten videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak beni destekleyebilirsiniz. Çünkü benim için gerçekten yorumlar ve beğeniler önemli. Geri dönüşüm gibi oluyor benim için. Hani böyle gerçekten beğenilip beğenmediğini, beğenilip beğenilmediğini daha doğrusu o şekilde anlayabiliyorum. O yüzden beni desteklerseniz sevinirim. Şimdi ben sırayla ikisine de bakacağım. Bekarlar için bakalım. İlk önce 1 numaralı fincandan başlayacağım. 2 numaralı fincanımızı böyle yan tarafa koyuyorum. Eğer ki bunu seçtiyseniz bakalım fincanımızda neler çıkacak. Yani şöyle açınca çok ferah bir fal çıktı. Çok temiz bir fal çıktı. Hemen şöyle bir çevirip bakıyorum. Sizler de bir görün. Bir sürü hayaller, bir sürü planlar ve uzun bir yol. Şey diyebilirim şöyle, olduğunuz yerden biraz daha uzak bir yerde, çok yakın bir yerde değil ama uzak bir yere gittiğinizde biriyle tanışabilirsiniz ya da tanıştığınız ve birlikte olacağınız biriyle ileride daha uzak bir yerde oturabilirsiniz. Şu an oturduğunuz yerin dışında bir yerde oturabilirsiniz. Şimdi şöyle karşılıklı bakın, iki konuşma var, iki kişi konuşuyor, iki kişinin konuşması var ve bir kişinin üzerine çok büyük sorumluluk ya da çok büyük bir mal mülk var. Yani eğer ki sizinse bu, çok büyük sorumluluklarınız ve gerçekten büyük malınız, mülkünüz, paranız, gücünüz varsa bu sizi simgeliyor olabilir ve karşınızda biri var. Çok yakın zamanda bir birliktelik olacak. Bu ilişkide kesinlikle böyle iki kişi çıkmış direkt falda. Yani o yüzden yakın bir zamanda bir birliktelik ama bu dediğim gibi bu birlikte olacağınız insan ya da siz ikinizden birinde çok fazla büyük bir sorumluluk, çok büyük bir mal, mülk, para durumu var. İnşallah sizinkinden daha fazla malı mülkü gücü olan biri olabilir. Belki de paranın, malın, mülkün zararı olmaz. Güçlü bir insan çıktı burada. Güçlü bir insanla bir birliktelik var. Hatta bu insanın güçlü olan, parası olan insanın bakın bağlı bulunduğu Büyük bir ailesi var ya da çok büyük bir gücü var. Çok büyük bir şirkette çalışıyor olabilir, sorumluluğu olabilir ama böyle arkasında onunla bağlantılı ya da çok büyük, çok renkli bir hayatı var. Hayatınıza girecek kişi biraz böyle renkli olabilir, her türlü güçlü olabilir, size çok artılar katabilir. Ben zaten hep ilişkilerde beslenme taraftarıyım. Yani beslenmek derken şöyle, birlikte olduğunuz insan sizi gerçekten beslesin, zihnen beslesin, vizyonunuz olarak beslesin, hayat tarzınızı, yaşam tarzınızı değiştirebilir ama güzel yönde değiştirebilir. Yani sizi beslemeli bence ruhen her türlü. Bir de böyle bizim enerjimizi aşağıya çeken aşk dediğimiz ama yalancı aşklar var. Onlar çok en kötüsü bence. Sadece acı, ızdırap, yalan, aldatılma, kötülük. <laughs> Bence başka hiçbir şey yok. Bu öyle değil. Bu çok güçlü biri gibi çıkmış. Belki de şu anda düşündüğünüz biri varsa, hayatınıza girmek üzereyse bu kişiyle de olabilir. Güçlü, çevresi olan, güzel bir işi olan, parası, pulu olan. Bakın arkasında da büyük bir deve çıktı bu kişinin. Yani ben bu karşı taraf gibi düşünüyorum bunu. Bu çok kısmetli bir fal çıktı. Yani bunu seçenler için bakın işte sizle birlikte aynı anda açtım ve şu an yorumluyorum. Gerçekten bakın büyük bir deve var. Kısmetli bir kişi bu. Yani akrabaları, arkadaşları, işi, kısmeti, her şeyiyle size doğru gelen, böyle arkasına almış biri. Şimdi herkes şey değildir. Çok güçlü insanlarla da birlikte olabilirsiniz ama paylaşımcı değildir. Size arkadaşlarını da, imkanlarını da, parasını da, hiçbir şeyini paylaşmayan, cimri, böyle kendine kapanık, bencil, egoist, sırf kendini besleyen insanlar vardır. Böyle değil. Bu böyle hani her şeyle size gelecek. Arkadaş ortamı da, çevresi de, imkanları da size de sunacağı bir durum sanki. Çok güzel bir, gerçekten güzel bir fal çıktı bu. Yalnız sizin geçmişinizde tartıştığınız ya da ayrıldığınız, böyle burnu büyük havada, biraz böyle sizi üzmüş bir insan var. O insandan da haber gelecek sanki. Hani öyledir ya, şansa böyle bazen her şey üst üste gelir ya, kötü şeyler de ama bazen iyi şeyler de. Arkada beklediğiniz bir haber varsa biriyle ilgili, eski geçmiş ilişkilerinizden böyle burnu büyük, hani böyle sizden belki de o ayrılmış, belki de işte hani böyle burnu havalarda biraz şey yapmış, böyle kendini beğenmiş biri varsa o kişiden de haber alabilirsiniz ama bence sizin tercihiniz yeni bir kişi olabilir. Bu kişi de olacak. Yani aynı anda aslında iki kişi, bakın şurada da ikili bir konuşma var. Biri resmen böyle burnunu havaya kaldırmış, havalı bir kişi. Bu kişiden de haber gelecek aynı anda ve belki de ikisi arasında seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Size en iyi gelecek, sizi en çok besleyecek, sizi en çok mutlu edebilecek, geleceğinizde, hayatınızda olabilecek, şimdi ve yarını da mutlu edebilecek bir insanı seçmeniz en doğrusu olur sizin için. Sadece aşk, dediğim gibi aşk tabii ki de çok önemli. Ben çok önemsiyorum ama gerçekten o yalancı aşklar vardır ya, böyle şişme balon gibidir. Çok fazla şişer, çok hızlı havaya uçar ama patlar ve çok hızlı aynı şekilde aşağıya düşer. Biraz mantık o yüzden önemlidir aslında.
İşte sizi mutlu edecek bence iki kişi çıktı burada. Sizinle görüşecek, belki hayatınıza girmek isteyecek iki kişi birden çıkmış burada. Şöyle geçmişte yine biri var sanki burada, böyle belki bu aynı kişi de olabilir. Sizi çok üzmüş, karnınız şişmiş böyle sıkıntıdan. Çok ayrıl barış olabilir, hiç böyle aldatılma yaşamış olabilirsiniz. Yani çok büyük bir atlattığınız ama geçmişte kalan bir durum olmuş. Sanki iki kişi de size yardımcı olmuş böyle. Arkadaşınız olabilir, aileden biri de olabilir ama iki kişi canı gönülden size çok büyük destek olmuş zor günleri atlatmanız için. Bence zor günleri atlatmışsınız. Bu falda yeni bir ilişki, yeni bir başlangıç ve çok büyük bir kısmet var. Zaten falı açınca da gördüğünüz çok büyük bir ferahlık var bu falda. İnanılmaz aydınlık çıktı. Şansa diğeri de öyle çıkacak mı merak ediyorum ama bunu seçenler için bence büyük bir kısmet var. Hani düşündüğünüzden bile daha iyi biri olabilir. İnşallah da öyle olsun. Allah herkesin gönlüne göre versin. Şimdi bakalım. Bakın şu an sizinle birlikte tabağımızı çevirdim. Bakar mısınız? İki insan ve birinin kolu diğerinin omzunda. Yani kesinlikle bunu seçenler için hayatına biri girecek ve bakın böyle bir kişi size o kadar çok kol kanat gelecek ki yani eli omzunuzda, yani size destek olacak. Yani size hayatınıza artı katacak, sizi besleyecek, mutlu edecek bir ilişki bu. Çok güçlü, ayakta duruyor ve sizi de güçlendirecek. İlişki öyle olmalı. İçinizdeki çocuğu öldürmemeli, o çocuğu canlandırmalı, sizi şımartmalı, şımarmalı. Hani ilişkilerde bir de şey vardır ya, ben kıskançlıkları şeyi anlayamıyorum. Hani böyle gereksiz kıskançlıklarla aşağıya çekerler, güzel giyinirsiniz, demotive eder, enerjinizi düşürür. Ama bir de şey vardır, giyinirsiniz, süslenirsiniz, enerjinizi daha yükseltir, şımartır. Diyalog çok önemlidir, saçmalamak çok önemlidir. Yaptığınız her yanlışta bile arkanızda durabilmesi çok önemlidir. Burada öyle bir var, çok güçlü. Bakın yani tabağa çevirdim ve kendiliğinden oluştu bu. Çok güçlü biriyle ve sizi güçlendirecek biriyle yakın bir zamanda birlikte olacaksınız. İsminde S harfi olabilir bu kişinin. Z olabilir, bu S olabilir. İsminde veya soy isminde ya da çalıştığı yerde. Yani çok büyük bir yerde de çalışıyor olabilir bu kişi. O da olabilir çünkü bir S harfini de simgeledi. Yani bence bir aşk, bir güçlü bir ilişki çıktı bu falda ve etrafı tertemiz, ferah ve sanki şurada bakın namazda durmuş, böyle başını eğmiş bir insan var. Hani şükür namazı kılabilirsiniz, çok şükredebilirsiniz. Geçmişte yaşananlar için, geçmişteki ayrılık için şükredebilirsiniz. Bazen ayrılıklarda hayırdır, şöyle sonradan anlarsınız. Çok şükür ki ayrılmışım, öyle bir insan hayatımda şu an yok dersiniz. İyi ki onunla bitmiş dersiniz. Böyle bir şey de olabilir. Şükür edersiniz yeni kişinin varlığına. İyi ki eskisi gitmiş, iyi ki beni üzmüş, iyi ki bırakmış, iyi ki onlara yaşanmış, bitmiş diyebilirsiniz. Çünkü yeni gelen ilişkiye de daha çok değer verirsiniz. Ne yapacağınızı daha iyi bilirsiniz. Deneyim çok önemlidir. Önemli olan o deneyimlerden bir şey öğrenebilmek. Bir şükür namazı çıkmış. Bence bunu seçenler çok şanslı. Şansınıza diyelim.
Gerçekten eğer ki bunu seçtiyseniz siz de gördünüz, kendiliğinden şekiller oluştu. Yani çektiğim anda çok güçlü bir ilişkin içerisinde bulursunuz inşallah kendinizi. Çok çok mutlu olun. Hiç bozmayalım onun enerjisini. Bırakalım ve ikinciyi seçenler için bakalım falımızda neler çıkacak. Şöyle sallıyorum. Bu da kendiliğinden şekiller oluşsun. Şu an akıyorlar. Ve şöylece bir bakalım bu falımızda neler çıktı. Bu falda bakın oturmuş biri ve biri gelmiş ona eğilmiş böyle özür diliyor. Bu ilişkide, bu falda daha doğrusu böyle şey hissettim. Açar açmaz geçmişten gelen bir ilişkinizle ilgili bir bağlantınız tekrardan gündeme gelecek. Siz burada oturmuş düşünürken o geri gelip özür dileyebilir, tekrar barışmak isteyebilir. Geçmişte bir arkadaşınızdır, okulundan, iş yerinizden vesaireden. Aslında o an arkadaşınızdır ama o kişi hayatınıza artık birlikte olmak için girebilir. İlla ayrılık olmayabilir bazen. Bazen işte liseden arkadaşınız, üniversiteden arkadaşınız, o dönemler öyle bir şey yoktur aranızda ama o kişiyle sonradan bir şey olabilir. Ama bu kişi geçmişteki bir ilişkiniz, bitmiş bir ilişkiniz, sizi üzmüş bir ilişkiniz de olabilir. Geri dönecekmiş gibi. Siz böyle oturmuş kuğu gibi hani böyle ağırlığınızı koyacaksınız ama eğer ki size bir yanlış yaparak gittiyse, eğer ki bir yanlış yaptıysa bu kişiye karşı da bir ağırlığınızı koyacaksınız. Bu ilişki başlarsa farklı olacak artık diye. Bence yani bu benim düşüncem. Bu falla ayrı bir şey, parantez açıyorum. Sizi çok kez üzen biri ise, çok kez kandıran, çok kez yalan söyleyen, çok kez aldatan biri ise bence, benim bakış açım tabii bu, sadece parantez açıyorum. Bence kabul etmemek en doğrusu. Çünkü yani bir kere zaten insanlar aldatmaz. Hadi yanlışlık hayatta yapılabilir bir kere ama birçok kere yapıyorsa, birçok kez yalan söylüyorsa o onun karakteristik özellikleridir artık. O bir yalancıdır, o bir aldatmaya meyilli bir karakteri vardır falan filan. Bu insanları hayata sokmak sadece bundan sonraki hayatınızı da üzmek demektir. Bence öyle insanlar hayatınızdan çıktığı için şükretmeniz gerekebilir ama tabii tercih meselesi. Belki tek bir hatası oldu, sizi üzdü, kırdı, aldatma değildi belki. O zaman affedebilirsiniz. Bakın böyle iki kişi bir yola koyulacaksınız tekrardan. Yani bu kişiyle barışma ya da geçmişten gelen o kişiyle bir birliktelik yaşanabilir tekrardan. Sanki sizi de bu konuda bu kişiyle ilgili birisi teşvik ediyor ve teşvik edecek. Ya barışın ya da işte birlikte olun, bu sana göre. Ben bu üçüncü şahısların çok fazla fikir vermesinden yana değilim. Çünkü yani iki kişilik ilişkide duygular ve yaşananlar iki kişi arasında o kadar özeldir ki diğer üçüncü kişi anlayamaz bence. Bu sana göre diye deyimini de pek anlayamıyorum. Yani bana göre derken ben bile yıllarca anlayamazken ne istediğimi, yani bu parantez içinde ben değil herkes için diyorum. Yani biz bile değişiyoruz. Her geçen gün değişiyoruz. Bu sene istediğimiz şeyleri seneye istemiyoruz. Bu sene düşündüğümüz gibi seneye düşünmüyoruz ki. Yani bu kadar değişken bir hayatta başka birinin size fikir vermesi. Niye böyle düşündüm bu falda? Bu falda geçmişten gelen bir ilişki var ve bence sizi zorlayacak gibi. Ama Bu kişi elinde çok güçlü, bakın arkasında bir doneyle bir şeyle gelecek. Hani böyle çok büyük bir özür dileyecek. Belki çok büyük bir söz verecek. Gerçekten de bunları tutabilecek kadar güçlü. Size çok büyük bir hediye alabilir, bir sürpriz yapabilir, bir şey yapabilir belki. Bir konuşma olacak. Bakın yine burada siz dimdik durmuşsunuz ayakta ve tekrar o boynu bükük ve gelmiş. Yani sanki böyle geçmişten gelen birinin tekrardan size konuşması gibi. Bu karar size kalmış. Beklediğiniz, düşündüğünüz biri varsa da o kişi gelecek bence. Beklenen kişi bu. Yani hani ya geçmişteki kişi, ya bilinen, ya tanındık, ya beklediğiniz kişi bu. Yani bu ekstra yeni bir ilişki gibi düşünmedim ben bunu. Bakalım. Ya hep böyle bakın ayakta biri duruyor, burnu havada. Yani bir şey için kırılmış ve artık böyle bir mesafeli davranıyorsunuz. Bu ilişkiye başlarsanız eğer geçmişten gelen biriyle ilgili biraz mesafeli olacaksınız. Belki biraz temkinli olacaksınız. Bir temkinli olma durumu var. Yani belki de sizin için en hayırlısı o. Ama uzun bir plan da çıktı burada. Yani bu kişiyle uzun ve geleceğe dönük bir plan da yapabilirsiniz. Tekrar deneyebilirsiniz. Deneyimlemek isteyebilirsiniz bu ilişkiyi. Dediğim gibi çok büyük affedilmeyecek bir hataysa belki de affedilebilir. Hata varsa tabii ki de. Bence böyle biriyle bir ilişki gibi çıktı en çok. Bakıyorum. Yani siz karakteristik olarak da belki biraz ilişkide ağır olan taraf olabilirsiniz. Bazı insanlar şımarıktır, eğlencelidir, eğlendirir. Yok, bir tarafta daha ağırdır, daha analiz ederek ilişkiye ağırdan gitmek ister. Böyle kişi de olabilirsiniz. Bunu da yansıtıyor olabilir. Ya da başlayacağınız ilişkide böyle boynu bükük, yani boynu bükük değil de böyle hep sizin dediğinizi yapacak karakterde biri de olabilir bu kişi ama hani böyle her istediğinizi yapacak gibi. Bu falda bunlar çıktı en çok. Yani benim en çok <laughs> görebildiğim, hissettiğim bunda buydu. Ben tabağa bakmak istiyorum. Tabakta neler çıktığını merak ettim. Çünkü fincanda başka bir şey göremedim bu fincanda. Şöylece bir bakalım. Yine öyle çıktı. Bakın yine ayakta biri, yine boynunu bükmüş biri. Bence geçmişte gelen özür dileyecek ya da bence bu geçmişte bağlantılı bir kişi. Yani bu kadar fincanda ve tabakta aynı figürlerin çıkması tesadüf olamaz. Size karşı bir hata yapmış. Belki de geçmişte tanıyordunuz ve geçmişte başlamalıydı bu ilişki. Ah keşke şimdi değil de daha önce, ah nerede aklım diyerek de pişmanlık yaşıyor olabilir. Pişmanlık yaşayan biri ya da geçmişte büyük bir hata yapmış, büyük bir pişmanlık yaşamış ve artık Böyle düzeleceğim, artık doğru ilişkinin peşindeyim, doğru insanla birlikte olmak istiyorum diyen biri de olabilir. Bu kişinin hayatında bir pişmanlık, bir hata, bir geçmişinde bir evlilik, büyük bir nişan, bir şey atlatmış da olabilir bence bu kişi. Bence bir kişiyle, öyle biriyle tekrardan bir araya geleceksiniz ve yine arkanızda bir kişi, yine sizi destekleyen, bu ilişkiyle ilgili yüreklendiren bir kişi çıktı. Biri de böyle bu ilişkiyle ortak olacak gibi. Ama olursa hep etraf ferah çıktı. Yani bazen dediğim gibi hatalar affedilebilir hatalarsa ve gerçekten karşı taraf yaptığı hatadan, pişmanlığından, herhangi bir şeyden ders çıkardıysa o zaman aynı şeyleri yapmayıp hata o ilişkiyi güzelleştirebiliyor bile. Dediğim gibi çok kez aynı şeyi tekrarlayan insanlardan uzak durmak lazım. Onlar kesinlikle ve kesinlikle daha çok şiddetini artırarak terbiyesizliğine fazlalarını ekler ama fazlasını ekler ama kesinlikle düzelme olmaz onlarda. Böyle değil. Bu biraz daha ferah ve aydınlık çıktı. Bu kişiyle denemeniz, tekrar bir araya gelmeniz ya da birlikte olmanız size bir hayır getirebilir. Çok güzel vakit geçirebilirsiniz gibi çıktı. Bence güzel bir birliktelik olabilir. Bir konuda dimdik duracaksınız ayakta şöyle. Yani bu kişiye karşı bir koşulunuz, bir şartınız, bir dik duruşunuz olacak hayatta, onunla olan ilişkinizde. Yani böyle bir konuda belki de şey yapacaksınız. Yani kuralları siz koyacaksınız belki de. Belki de böyle bunu yansıtıyor. Yani ilişkideki kuralları sizin koyduğunuz bir ilişki olabilir. Ya artık ben böyle birini istiyorum. Artık böyle olacak ilişki. Artık böyle olmalısın. Artık bunları istiyorum. Beklentilerinizi de bildiğiniz, talep ettiğiniz, artık bunları söylediğiniz ve kesinlikle ilişkideki çizgileri çizebilecek bir kişi bu faldaki ve siz busunuz. Belki hayatınızdaki deneyimlerinizden sonra kırmızı çizgilerinizi artık biliyorsunuz, ne istediğinizi, beklentilerinizi ve bunu karşı tarafa çok net söyleyebileceksiniz. Bu dik duruş onunla alakalı ve bu iyidir, her zaman iyidir. Ne istediğinizi bilmeniz, karşı tarafa iletmeniz çok güzel bence. İlişkide ne istediğini bilen biri olarak böyle önünüz ferah ve aydınlık çıkmış bir deneyimleme olacak. Ve bu ilişkiye başlarsanız eğer, bu ilişkide böyle bir filin hortumu gibi çıktı. Bir bereketli bir durum var. Ben ikili ilişkilerin enerjisine çok inanırım. Bazı ikili ilişkiler çok büyük bir aşk enerjisi yayar, ten uyumu yayar ve onlar gerçekten böyle hep böyle öpüş, koklaş falan derken çok böyle enerjisel olarak birbirlerine bedensel olarak çok iyi gelirler. Çok da mutlu olurlar. Ama bazıları bir de sinerji yaratırlar. İki kişinin birlikteliği büyük bir bereket getirir. İşlerde birbirlerine destek olurlar, motive olurlar. İş konusunda çok fazla birbirlerine destek ve fikir verirler. Ondan sonra bakarsınız iki tarafta alır başını yürür, artılar katılır. Bu bereketi simgeleyen bir ilişki gibi. İnşallah öyle olsun. İkisi de önemli, ikisi de çok önemli ama bereketi simgeleyen ve gerçekten sizi iş konusunda da teşvik edebilecek bir insan. Bence bu da çok güzel. Böyle bir ilişki çıktı bunda da. <laughs> Umuyorum düşündüğünüz gibi ya da size uyan faldır. Yorumlarınızı da bekliyorum özellikle. Bu tarzda videoları istiyorsanız devamını yapabilirim.
Lütfen yorumlara yazın. Beğenip beğenmediğinizi, size uyup uymadığını. Sevgiyle kalın. İstediğiniz her şeyi yaşayabildiğiniz, böyle sizi şımartacak, içinizdeki çocuğu öldürmeyecek insanlarla birlikte olmanız dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.